E, boş gebelik, gebelik kesesinin oluştuğu ancak içinde embriyonun bulunmadığı bir durumdur. Tıp dünyasında blighted ovum olarak da bilinen bu durum, genellikle kromozom bozuklukları nedeniyle meydana gelir. Boş gebelik, gebeliğin ilk üç ayında sıkça rastlanan bir durumdur. Boş gebeliğin belirtileri normal bir gebelikle neredeyse aynıdır. Kasık ağrıları, hafif vajinal lekelenmeler ve mide bulantıları. Ancak beşinci haftanın sonunda yapılan ultrasonografik görüntülemede gebelik kesesinin genişlemesine rağmen embriyo görünmüyorsa boş gebelik ihtimali güçlenir. Çoğu jinekolog boş gebeliğin hemen sonlandırılması yerine bir hafta kadar daha beklenmesini önerir. Ancak altıncı haftanın sonunda embriyo hala görüntülenmiyorsa gebeliğin sonlandırılması gerektiği belirtilir. Eğer gebelik kendiliğinden sonlanmazsa genellikle kısa süre içinde kanama ile düşük gerçekleşir. Erken gebelik kayıplarının yarısından fazlası boş gebeliklerden kaynaklanır. Boş gebeliğe yol açan faktörler arasında yumurta ve spermin kalitesinin düşük olması bulunur. Anne ve baba adayında genetik bir problem olmamasına rağmen boş gebeliğin kalıtsal olduğu söylenemez. Boş gebeliğin tespiti sonrasında kürtaj ile gebeliğin sonlandırılması önerilir ve tanı konulduktan sonra en kısa sürede yapılması tavsiye edilir. İyileşme sürecinin ardından anne adayları doktor kontrolünde yeniden hamile kalabilirler.